Yıl bin dokuz yüz on beş, tarihe ilk defa bir dünya savaşı olarak geçen Birinci Dünya Savaşı'nın ilk dönemleri. Bir yanda İngiltere, Fransa ve Rusya gibi sömürgeci devletler, diğer yanda ise tek gücü sarsılmaz bir din ve vatan aşkına sahip Osmanlı Devleti. İtilaf devletlerinin bu yıllarda tek bir planı var: Osmanlı'yı savaş dışında bırakmak. Ve plan uygulanmaya başlıyor. Türkler içinse ateşle imtihan. İtilaf devletleri adeta tüm donanma kuvvetleri Çanakkale Boğazı önünde demirliyor. Düşman gemilerinin top atışlarıyla Çanakkale sırtları dövülmeye başlanıyor. Kendilerine göre savaşı kazanmanın birkaç hafta alacağını zanneden düşman, kahraman Mehmetçiği ve onun sarsılmaz imanını hesaba katmıyor. Çanakkale'ye yağmur yerine adeta bomba yağıyor. Ancak şehit olan Mehmetçiklerin bıraktığı tabyalar asla boş kalmıyor. Bir Alman generalin tabiriyle sanki ölüme sevdalı Mehmetçik gözünü bile kırpmadan şehadete doğru koşuyor. Bu arada Nusret Mayın gemisi sahneye çıkıyor, düşman askerlerinin ruhu bile duymadan. Bir gece boğazı kıyıya paralel olarak mayınla döşeyen Nusret Mayın gemisi, zaferin ilk müjdecisi oluyor. Çünkü batmaz denilen birçok düşman gemisi boğazın soğuk sularına gömülüyor. Tabii içindeki yüzlerce askerle birlikte. Düşmanın şimdi tek bir umudu var, o da boğazı karadan geçmek ve denizdeki akıbetin aynısı. Mustafa Kemal'in "Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum" dediği Mehmetçik, düşman askerlerine kıyıdan bir adım dahi attırmıyor. Ve on sekiz Mart. Artık Çanakkale sırtlarında binlerce şehidin kanıyla yazdığı bir kahramanlık destanı parlıyor. Milli şairimiz Mehmet Akif'in "Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlı idi" diyerek övdüğü Mehmetçikler, tüm dünyanın zihnine Çanakkale geçilmez sözünü bir daha silinmemek üzere kazıyor. yüz altı yıl önce ecdadımız vatan, bayrak ve millet sevgisini Çanakkale'de omuz omuza savaşarak bütün dünyaya gösterdi. O birlik ve beraberlik, o ruh yenilmez denen armadayı yerle bir etti. O gün Çanakkale'de istediğini alamayanlar bugün aramıza nifak tohumları ekmeye çalıştı. Hiç şüphe yok ki o günkü mücadeleden bugünkü neslin çıkarması gereken çok ders var. Yedi düvele karşı savaşan bir nesil, karşısında yedi düvelin emrine girmiş ve istikrarımızı bozmaya çalışan bir nesil.
Kardeşi kardeşe kırdırmayı planlayanlar şunu bilmeli ki bu nesli ne melun terör eylemleri ne de işbirlikçilerin şeytani oyunları diz çöktüremeyecek ve yıldıramayacak.